Herkese merhabalar. Önce bir maşallahınızı alırız. Görüyorsunuz bu akşamki eve teslimatlarımızı tamamlayacağız ve paketleyeceğiz. Yolumuz ta İstanbul Karşıyaka. Karşıyaka mıydı Ersen Bey?
Karşıyaka'da var, Kayaşehir'de var.
Görüyorsunuz birçok yere uğrayacağız bugün ve çok yoğun bir programımız var. Evet, bu saate kadar çalışıyoruz ama bir de akşam çalışacağız. Salim Karaca kuruluşundan bu yana Türkiye'deki ilklerden birini her zaman devam ettirmeyi seviyor. Her yere İstanbul bölgesini, Gebze bölgesini, buradaki Kocaeli bölgesini eve teslimatlarımız gece saat kaç olursa olsun mutlaka devam ediyor ve edecekti. Bu da size güzel bir haber olsun. Hediye aldık, almadım, aldık ya da alacağız derken kafanızda soru işaretleri varsa hiç çekinmeden direkt bize D M'den ulaşarak güzel beğendiğiniz ürünleri rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Çünkü eve teslimatımız var. Neler yapacağız şimdi biz?
Paketleme, çanta, ayakkabı, terlik, cüzdan hepsi var.
Oo, ne kadar güzel. Dediğim gibi ilk başta da bir maşallah alırız. Bunlar şu an teslimat için hazırlanacak ve evlere teslim edilecek. Görüşürüz.
İyi akşamlar.